İletişim çağı. Bilginin saniyeler içinde dört bir yana ulaştığı yeni bir dünya. 20. yüzyıl uzay çağı olarak bilinirken, onun ötesine geçen yeni bir neslin doğuşu. Sınırları coğrafya kitaplarında bırakmış beyinlerin yüzyılı. Geçen yüzyılın çocukları ve gençleri için kablosuz bir telefonla, üstelik görüntülü konuşmak ya da mesajlaşmak sadece bilim kurguydu. Havada lazerle oluşturulmuş bir görüntüyü izlemekse hayalden de öte. 21. yüzyılın gençleri teknoloji destekli sınırsız bir iletişim dünyasında buldular kendilerini. Karanlık odalarda banyo yapılan fotoğraf şeritleri yerini artık dokunmatik ekranlardan izlenen görüntülere bıraktı. Devasa kameralarsa avuç içi büyüklüğünde cihazlara. Türk üniversiteleri de bu çağa göre konumlarını yeniden belirliyor. Değişen teknoloji ve beklentilerin etkilediği okullardan biri de Gazi Üniversitesi İletişim Fakültesi. Artık dersler çok daha geniş alanlara hitap etmek zorunda. Kitle iletişim araçlarının, kurumlarının ve örgütlerinin işleyiş ilkeleri ve uygulamaları konusunda öğrencileri yetiştirmek kaçınılmaz. Gazetecilik, radyo ve televizyon yapımcılığı, sinema, reklamcılık, halkla ilişkiler uzmanlığı. Öğrencilere gerekli bilgi ve becerileri kazandırarak onları bu mesleklere hazırlamak, Gazi İletişim Fakültesi'nin en temel misyonu.
Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizin konusu Occupations, yani meslekler.
Son 20 yılda özellikle medya ve iletişim alanında büyük atılımlar yapan Türkiye, dünyanın ilgisini çekiyor.
It zamirini kullanarak cümleyi "It is on the table" şeklinde ifade edebiliriz.
Bu ilgi daha fazla öğrencinin iletişim bilimlerini okumak için Türkiye'yi tercih etmesine neden oluyor. Sevinç ve Suer, iletişim bilimlerinde eğitim almak için Türkiye'yi seçen iki yabancı öğrenci. Sevinç Azerbaycan'dan, Suer ise Kosova'dan Türkiye'ye gelmiş. İkisi de gazetecilik bölümü öğrencisi. Ayrıca Suer, fakültenin fotoğrafçılık kulübü başkanı.
Burada önemli olan şu. Bakın şu perdeye yansıyan ışığın kaynakları figürden daha geride duruyor. Yani biz bunları figürün önüne çekersek figüre de yansıyacaktır bu ışık ve ne olacak? Perdeye figürün gölgesi düşecektir.
Gazi İletişim, öğrencilere kendi uygulama alanlarını sağlamakta öncü bir fakülte. Derslerdeki teorinin yanı sıra, fakülte televizyonunda her türlü uygulamaya dönük çalışma yapılıyor. Radyo Gazi ise kısa zamanda Ankara'da gençlerin yakından takip ettikleri bir müzik kanalı haline gelmiş.
Saatlerimiz şu anda 14'ü gösteriyor efendim ve bizler Müziğin Genç Adresinde, Genç İletişimcilerin Sesi Radyo Gazi'de sizlerle birlikteyiz. TRT Avaz'da yayınlanan Hayatın Ta Kendisi adlı belgesel film çekimleri okulumuz Gazi Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde yayın yapan, yani bizden Radyo Gazi'de gerçekleşiyor sevgili dinleyenler.
Sevinç'le Suer de okul gazetesinde dizgiden sayfa tasarımına, görselden içeriğe kadar değişik alanlarda uygulamaya katılıyor. Teknoloji ya da cihazlar ne kadar gelişirse gelişsin, iletişimin temeli insan. Ve tüm faaliyetler yetişmiş insan kalitesiyle ölçülebiliyor. Gazi İletişim Fakültesi de Suer ve Sevinç gibi öğrenciler için uluslararası standartlarda bir gelecek sunuyor. Şimdi her ikisi de fakültelerinde öğrendiklerini 3 gün boyunca sahada uygulama şansına sahipler. Üstelik Türkiye'nin tarifsiz doğasında, Ankara'nın dört bir yanında. Sevinç ve Suer bu 3 günü belgesel fotoğrafçı Cengiz Gümrükcü ile birlikte geçirecekler. Aynı zamanda Dışişleri Bakanlığı'nın fotoğrafçısı olan Cengiz Hoca'yla farklı farklı yerlerde ışığın, renklerin ve onların kaynağı doğanın yalın gerçekliğini arayacaklar.
Ben görev gereği yurt dışında da çeşitli gezilerde bulunuyorum. Oralarda gördüklerimden çok daha güzel, çok daha harika bir doğamız var. En basit örneği. Çok daha sıcak insanlarımız var. Ve bu insanların fotoğraflanması gerekiyor ve fotoğraf sanatı aracılığıyla bu insanların dünyaya da tanıtılması gerekiyor.
Cengiz Gümrükcü profesyonel görevlerinin yanı sıra Ankara Fotoğraf Sanatçıları Derneği AFSAD'ın da hocalarından.
Fotograf ışıkla yazmak demektir. Işığı tanımak için bu çok iyi bir yöntem. ISO ile tanıyoruz, diyaframla tanıyoruz ve örtücüyle tanıyoruz. Biz ışığı tanımadan ve ışığı kullanamadan zaten fotoğraf yapma şansına sahip değiliz.
AFSAD, Türkiye'nin ilk ve tek kamu yararına çalışan fotoğraf derneği. Derslerdeki eğitim konuları teknolojik gelişim paralelinde değişse de, AFSAD temel fotoğraf eğitimi çalışmalarını aralıksız olarak sürdürüyor. Eğitim ve ders notları sürekli olarak güncelleniyor.
Bunun için de bizim yapmamız gereken şeyler başlangıç itibariyle önce bulunduğumuz mekana, ortama göre biz bir ISO değeri belirliyoruz. Belirlediğimiz ISO değerine göre diyafram değeri ve örtücü değeri belirliyoruz. Ülkemiz bir cennet aslında. Bu yüzden sürekli bizim çekim yaparak bunu belgelememiz gerekiyor. Bunu belgeleyebilmek açısından da bizim bu işe zaman ayırmamız ve gönül vermemiz gerekiyor. Çünkü fotoğraf ciddi anlamda bu konuda yapılması gereken bir görev gibi değil, bir aşk gibi düşünülmeli bence.
Türkiye gibi cennet bir ülkede hocamızın fotoğraf sanatçısı olması bence çok şanslı. Bize kattığı bilgiler olsun, çalışma alanları olsun, hem eğitmen olarak hem Dışişleri Bakanlığı gibi prestijli bir yerde çalışıyor. Ben hocamızı çok şanslı görüyorum.
Hocamın çalıştığı kurumlar önceki çok prestijli kurumlar. Burada hocamın çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Ayrıca Türkiye gibi doğal güzellikleri olan cennet bir ülkede fotoğrafçı olmanın ayrıcalıklarını yaşıyor.
Yolculuğun ilk durağı Beypazarı. Başkentin içinde ayrı bir kültür ve turizm başkenti gibi. Baharın ilk ışıkları Bozkır'ın ortasındaki bu vahayı yeni yeni ısıtmaya başlamış. Yaz aylarının hafta sonu kaçamağı Beypazarı tüm sükunetiyle misafirlerini bekliyor. Doğası, tarihin kıyısına yaslanmış evleri ve taş sokaklarıyla ne yana dönülse ayrı bir perspektif sunan sevimli görüntüsü fotoğrafçılık için bulunmaz fırsat.
Fotoğrafta bizim yapmamız gereken şey burada yaşayan insanların, buradaki insan hareketinin, insan varlığının eski evlerle bütünlüğünü anlatabilmek. Biz burada eğer bir insanı yolda yürürken doğal ortamında görüntüleyebiliyorsak asıl o zaman sıcaklığı verebiliyoruz insanlara.
Genç iletişimciler Beypazarı'nın dar sokaklarında ışığın ve gölgenin izini sürüyor. Cengiz Hoca her fırsatta farklı bir kare için öğrencileri yönlendiriyor.
Öncelikle yaptığı işi çok sevmeli. Az önce aşktır dedik ya, işte bunun gibi insanın yaptığı işi sevmesi gerektiğini düşünüyorum hep. Ve bunu severek, bunu bilerek yola çıkmak zorunda. Bunu sevip yola çıktığı zaman da elinden gelen her şeyi yapacaktır diye düşünüyorum.
Beypazarı evleri sanki bu dar sokakları bekliyor. Bir asrı çoktan devirmiş her evin kapısından ve penceresinden geçmişin sesi duyuluyor. Donan her fotoğraf karesinde gülen yüzleriyle bir şeyler söylüyor sanki. Sanki birbirine kulak kabartmış karşılıklı pencereleri iletişimin en sade halini, yani göz göze olanını gösteriyor. Suer için Beypazarı, belki Kosova'nın eski Osmanlı sokaklarını anımsatıyor. Sevinçse Bakü kıyılarında dinmeyen rüzgarın sesini bu Anadolu kasabasının yayla havasında duyuyor. Tek bir deklanşör sesiyle mesafeler fotoğraf makinesine hapsoluyor.
Tüm sorularımızı çok içtenlikle yanıtladı. Bilmediğimiz birçok şey öğrendik. Çok sıcak davrandı yani istediğimiz herhangi bir konuda fotoğrafçılıkla ilgili çekinmeden sorularımızı sorabildik. Bilmediğimiz şeyleri öğrendik.
Kendisi çok mütevazi bir hocamız. Birçok soru sordum ve hepsine çok doyurucu cevaplar aldım. Ben freelance fotoğrafçılık yapıyorum. Hocam bu konuda bana tecrübelerini aktardı. Benim için çok yararlı olduğunu düşünüyorum.
Belgesel fotoğrafçılığı için Hıdırlıktepe'den görünen gökyüzü başlı başına bir derslik. Ufka uzanan bozkır, tepeler ve konaklar bulutlarla birleşmiş. Toprak ve gökyüzü Beypazarı'nda tüm renklerin sınırını özenle ayırmış.
Bu küçük dükkanın sınırlarını ise ateşin rengi belirliyor. Kalaycı Mustafa ateşte ısınmış siniyi her silişinde geçmişin tortusu altından bakırın parlak yüzü beliriyor. Öğrenciler ateş ve bakırın bu eski hikayesini en iyi anlatacak kareyi yakalama telaşında. Hocalarına göre doğru açıyı ve ışığı bulmak belirleyici bir ayrıntı.
Meraklı ve ilgili olduklarını fark ettim. Bu da işimizi çok kolaylaştıracak diye düşündüm ve bütün gezi boyunca sorularını hiçbir zaman eksik etmediler.
Ekip Beypazarı Nallıhan istikametinde ikinci durakları Çayırhan Gölü'ne varıyor. Çayırhan'ın 2 kilometre ötesinde Sarıyar Barajı, Ankara'nın denizi diye anılıyor. Baraj Gölü, Sakarya Nehri'nin sularından besleniyor. Çevresindeki jeolojik oluşumlarla fotoğraf tutkunlarının ve balıkçıların gözdesi. Arkeoloji meraklıları ise Sarıyar'ın Juliapolis antik kentini ziyaret ediyor. Bu gezinti teknesini de ismini bu antik kentten almış. Başkent bulutlu kış günleriyle vedalaşmaya hazırlanırken tabiat da yavaş yavaş uyanıyor.
Okulda da tabii bunun eğitimini gördük teorik olarak ama hem mekan açısından hem zamanın kısıtlı olmasından bunu pratiğe dökmemiz, pratikle pekiştirmemiz çok daha iyi oldu. Fotoğrafçılık uygulama alanında bunu yapmak çok daha etkili oluyor.
Okulda çok iyi bir teorik bilgi alıyoruz. Ancak fotoğraf konusunda öğrencilerin, bu mesleği seçmek isteyenlerin alanda biraz uygulama yapması gerekiyor.
Giderek alçalan güneş, ilk çalışma gününün bitmekte olduğunu gösteriyor. Çayırhan Gölü kıyısındaki bozkır otları ve salkım söğütler güneşin rengini almaya başladı. Toprak, gökyüzü ve su, kızıla çalan bir akşama doğru batıyor. Cengiz Hoca, Sevinç ve Suer ikinci gün çalışmaları için Karagöl'de. Karagöl, Yıldırım Dağları üzerinde çevresi ormanlarla kaplı olan bir krater göl. Hava ilk günün aksine bir parça puslu. Bu da iki öğrenci için farklı bir tecrübe demek. Güneş yamaçlara dizilmiş çam ve dağ kavakları arasından zaman zaman yüzünü gösteriyor. Ekip göl kenarı boyunca uzanan yürüyüş yolundan işe koyuldu. Cengiz Hoca, yamaçlardan süzülen ışığın suda yarattığı enstantanelerin peşinde. Karagöl, ışığın, gölgenin ve yansımanın her türlüsünü sunuyor.
Çok ilgili ve meraklı olduklarını fark edince ben bunun üzerine gitmeyi ve teknik sorunları varsa bunu aşmayı özellikle düşündüm. Fakat çok fazla teknik sorunları olmadığını düşünüyorum. Bir parça Sevinç'te teknikle ilgili bir takım çalışmalar yaptık. Süer daha önceden de çok meraklı ve deneyimli bir arkadaş sayılabilir. Onun çalışmaları biraz daha sorunsuz olarak devam edecek gibi geliyor bana.
Gölün yamaçlarında çam ve yabani kavak ağaçları iç içe ufka doğru uzanıyor. Yaylanın üzerinden geçen beyaz bulutlar, henüz yeşermemiş kavaklar ve aralarına serpiştirilmiş yeşil çamlar öğrenciler için değişik kareler barındırıyor. Cengiz Hoca ekibi yamaçlardaki ormanlık alana çıkardı. Gölü yukarıdan gören bu yerde temel amaç doğanın sunduğu kesitleri doğru açıyla yakalayabilmek. Güneş yükseldikçe renkler, gölgeler ve doğanın desenleri daha bir belirginleşti. Güneş ve rüzgar gölün üzerinde ateş böcekleri misali küçük dalgalar oluşturdu. Bir başka köşede ise yosunlar ve su bitkilerinin oluşturduğu turkuaz rengi dalgalar. Fotoğrafçıların elleri bu anları yakalamak için sürekli deklanşörde beklerken, Karagöl kıyısında gün tüm renkleriyle kayboluyor.
Her bir iletişim fakültesi öğrencisinin, özellikle benim gibi gazetecilik bölümü olanların fotoğrafçılıkla ilgili temel bilgileri bilmesi gerekir diye düşünüyorum. Bu 3 günlük gezide Cengiz hocamız bize bunları detaylı bir şekilde anlattı.
Öncelikle fotoğrafta öğrenmenin ne sınırı var ne yaşı var. Bunu bir kez daha hocamdan öğrendim. Ben genelde toplumsal sorunlar üzerine çalışıyorum. Hocam da beni doğa fotoğrafçılığının bir fotoğrafçıyı rahatlattığı konusunda ikna etti.
Üçüncü gün sabah saatlerinde Ankara Kalesi'nde başlıyor. Dik merdivenleri tırmanırken ekibi ilk karşılayan kırmızı damlı eski Ankara evleri. Hititlerin Anguvası, Friglerin Akirası, Türk İslam medeniyetinin Engürüsü dik tepenin önünde boylu boyunca uzanıyor. Kesme taştan yapılmış Ankara Kalesi'nin tarihi kesin olarak bilinmese de her dönemde yenilenmiş. İç kalenin surları gökyüzüne doğru uzanıyor. Cengiz Hoca ve öğrencileri surların üzerinde en iyi kareyi yakalayabilecekleri yeri arıyor.
Kırmızı kiremitli eski Ankara evlerinin sevimli yüzleri arkasında modern kentin griliği uzanıyor. Sevinç ve Suer için asıl fonu oluşturansa modern şehirden ziyade kale içindeki eski evler. Bir zamanlar güvenlik için yapılmış olan surlar artık fotoğrafçılar için doğal birer plato.
Türkiye doğasını görmek, Ankara'nın yakın çevrelerinde çekim yapacak alanları bilmek, bu da çok önemli olmakla beraber en fazla doğada neye dikkat edebiliriz? Yakın çevremizde çekim yaparken neyi görmemiz gerekiyor? Biraz bunlar üzerine çalıştık. Gökyüzüyle yeryüzündeki bağlantıları çekim sırasında sağlayabilmek ve ışıklı alanlarla gölge alanlardaki farkları ortaya koyabilmek üzerine bir parça çalışma yaptık ve doğru sonuçlar aldığımıza inanıyorum ben.
İç kaleden çıkıldığında eski Ankara başlıyor. Birbirine yaslanmış evleri, dar sokakları ve pencerelerden hayata gülümseyen yüzüyle eski Ankara. Geçmiş çağlardan kalan esnaf loncalarının ve ahilik öğretilerinin hala yaşatıldığı dükkanlar, kale içi sokaklarının değişmez rengi. Cengiz Hoca, gündelik hayatla tarihin birbirine karıştığı bu yerde, öğrencilerine farklı kareler yakalayabilecekleri açıları gösteriyor. Böylece Sevinç ve Suer, fotoğraf konusunda alternatif mekanlarda nasıl çalışacaklarını test etme fırsatı buluyor. Kaledeki eski kahvede, gramofon eşliğinde çekilen kareleri inceleme zamanı. Cengiz Hoca öğrencilere her fotoğrafla ilgili doğruları ve eksikleri tek tek anlatıyor.
Ekibin son durağı, şehir merkezinin yanı başında bir başka mekan, Eymir Gölü. Bir zamanlar kurak bir arazi olan gölün çevresi, 50 yıllık ağaçlandırma çabaları sonunda bozkırın ortasında bir cennete dönüşmüş adeta.
Doğanın farklı mevsimlere göre nasıl renk değiştiğini gördük. Bu gittiğimiz yerlerden daha önce kendi başımıza gittiğimiz mekanlar da vardı ama Cengiz Hoca sayesinde görmediğimiz görselleri bu sefer gördük ve çekme şansı bulduk.
Bu gezimizde beni en çok etkileyen ve heyecanlandıran Eymir Gölü oldu. Gerçekten Türkiye'nin başkentinde, yani böyle büyük bir metropolün bu kadar yakınında böyle yerlerin olması gerçekten çok güzel. İleride yapacağım işlerde buralarda çekim yapabileceğimi düşündüm.
Eymir, ziyaretçileri için Ankara'nın merkezinde bir kaçış noktası. Çevresinde yaşayan yaban hayvanları içinse huzurlu bir yuva. Kayıkhane iskelesi çevresine toplanmış yaban ördekleri insanlarla yaşamaya alışmış. Her havalandıklarında suda yarattıkları iz, doğal perspektifler sunuyor. Gölün belli yerlerinde oluşmuş sazlıklardaki otlar yaz gelmeden sararmış. Yamaçlara doğru yükselen çamlar, sazlıkların ardında yeşil bir fon oluşturuyor. Cengiz Hoca ve öğrencileri gölün çevresinde dolaşarak değişik açılardan bu güzellikleri ölümsüzleştirmeye çalışıyor.
Arkadaşlarımızın teknik ve görsel anlamda bakışlarının biraz daha geliştiğini düşünüyorum ben. Bunu beraber yaptığımız çekim gezilerinde ve birlikte ortama, gezdiğimiz yerlere bakış açımızla geliştirdiğimizi düşünüyorum.
Karların eridiği ve dip sularının yükseldiği bu günlerde gölün sınırları kıyıdaki ağaçların arasına kadar genişlemiş. Su, ördekleri sanki kıyıya çıkıp ormana karışacak kadar içerlere taşırken, ağaç kökleri gölün içine doğru uzanmış.
Baharda Eymir, su basan ormanları longozu andıran bir güzelliğe bürünüyor. Bu durum fotoğraf sanatçısı için bulunmaz bir nimet. Suda kırılan ışık, ardında akan yaban hayatı ve canlanmakta olan doğa. Kapalı havaya rağmen bahar ilk işaretini vermiş ve dallar çiçeklenmeye başlamış. Eymir'de tabiat yavaş yavaş uyanıyor.
Bu gezi bize gezip görmenin ve araştırmanın çok önemli olduğunu mesela öğretti. Daha önce görüp ama fark etmediğimiz şeyleri görmemizi sağladı. Yani bakış biçimimizi değiştirdi. Fotograf, herhangi bir kareyi fotoğraf olarak görüp çerçeveye oturtmayı öğrendik.
Cengiz Hocam hayata ve fotoğrafa dair önemli ipuçları verdi. Bu konuda araştırma yaparken ve çekeceğim konuda insanlara yaklaşırken nasıl yaklaşacağıma dair önemli detaylar öğretti.
Eymir, yeşilli grili bir ayna gibi gökyüzünün üzerine vuran aksiyle birlikte ufka doğru boylu boyunca uzanıyor. Sevinçle Suer'i de böyle uzun ama zahmetli bir çalışma hayatı bekliyor. Bazen düz bir yolda, bazen engebeli bir arazide geçecek bir yolculuk. Tıpkı Cengiz Hoca ile yaşadıkları bu 3 günlük deneyimleri gibi hayatın ta kendisine doğru.